Merhaba arkadaşlar. Herhangi bir grafik verildiği zaman, bir eğri verildiği zaman bu eğrinin herhangi iki noktası arasındaki uzunluğunu bulmak için e, şu özelliği kullanacağız. İntegral karekök içinde bir artı dy bölü dx'in karesi dx. Tabi buradaki sınırlar e, x ekseninde a ile b verilmişse eğer a'dan b'ye kadar bu integral almamız gerekecek. Kökün içinde bir artı dy bölü dx'in karesi. Bu integrali bulacağız. Bunu kabaca şöyle e, izah edebiliriz nereden geldiğini. Şu eğrinin herhangi bir parçasını alacak olursak burada yataydaki uzaklık dx küçük bir değişim delta x olarak ifade edilsin. E, düşeydeki uzaklık da bu uzunluk da dy yani delta y olarak ifade edilsin. O zaman şuradaki parçanın uzunluğu Pisagor'dan bu ikisinin kareleri toplamıyla belirlenebilir. Yani burası da D S olarak verilmiş olsun. Bunu düzenlediğiniz zaman e, şuradaki kısmı elde etmiş oluyorsunuz. Yani şurası D S'ye karşılık gelmiş oluyor. E, bu şekilde belirliyoruz. Eğer x eksenine göre x eksenine göre belirlemek istiyorsanız bu şekilde yap-, yapılacak. Eğer e, eğriyi y eksenine göre, yani şurası C, şurası D olsun. Y eksenine göre şuradaki parçanın uzunluğunu belirlemek is-, belirlemek istersek eğer, onda yine C'den D'ye kadar bu sınırlar arasında bir artı dx bölü dy'nin karesi e, dy olarak yapacaksınız. Yani yukarıdakinde, yukarıdakinde x A ile B aralığındaydı. Alttakinde y C ile D aralığında olacak. Ve buradaki fonksiyonu y'ye bağlı olarak yazacaksınız. Yani yukarıdaki, yukarıdaki fonksiyon y eşittir x'li bir fonksiyondu. Buradaki fonksiyon da x eşittir y'li bir fonksiyon olacak. Y eksenine göre yapılacağı için. Şimdi örneklere bakalım. Tabii örneklere geçmeden önce e, buradaki, buradaki iki grafiği de birbirine e, benzeterek yapabilirsiniz. Yani şu parçanın uzunluğunu hem y eksenine göre bulabiliriz hem de x eksenine göre bulabiliriz. Şimdi bunun uygulamasını yapacağım zaten. İlk örneğe bakacak olursak örneğin yedi x eksi üçün e, bu eğrinin x'in iki ve beş olduğu noktalar arasındaki parçasının uzunluğu nedir diye sorulmuş olsun. Şöyle kabaca çizecek olursak x eksenini üç bölü yedi kesecek, y eksenini eksi üçte kesecek. Yani şöyle bir çizgi. Şu doğru olacak. X ekseninin e, iki olduğu yedi bölü üç, üç bölü yedi. X ekseni iki şuralarda bir yerde. X eşittir beş de şurada. Şurası üç bölü yedi olduğu için. Yani bize şu parçanın uzunluğunun ne olduğu sorulmuş. Bu parçanın uzunluğunu bulacak olursak önce şu fonksiyonun türevini almamız lazım. Buradan dy bölü dx eşittir yedi olduğu için e, alacağımız integral şu olacak. bir artı dy bölü dx'in karesi yani kırk dokuz Dx. Bunu hangi aralıkta belirlemiş olacağız? iki ile beş aralığında almış olacağız x eksenine göre yaptığımız için. Şurası elli beş kök iki olduğu için beş kök iki çarpı x gelecek integrali. iki ile beş arasında baktığınız zaman da on beş kök iki gelir düzenlerseniz. Yani bu çizginin uzunluğu on beş kök iki, kök iki olduğunu bulduk. Şimdi burada tabi düz bir çizgi olduğu için Pisagor'dan da belirleyebiliriz. Şimdi sağlamasını yapalım burada kısaca. Şurası üç birim. Görüntüsüne bakacak olursak iki yazdığınız zaman on dört, on bir. Şurası on bire karşılık geliyor. beş yazdığımız zaman da otuz beş, otuz iki. Şurası da otuz ikiye karşılık gelmiş oluyor. O zaman şurası yirmi bir. Yani burası yirmi bir, burası üç birim. Şurayı Pisagor'dan bulacak olursak dokuz artı yirmi birin karesi. Bu kök içinde h diyelim bu çizginin uzunluğuna. dokuz artı yirmi birin karesi geliyor. Şurayı dokuz parantezine alacak olursak kök dışına üç çıkar. İkisinde de dokuz ortak olduğu için. Şurası bir artı yedinin karesi kırk dokuz geliyor. Yani şurası beş kök iki geldiği için yine on beş kök iki geldiğini görüyorsunuz. Yani buradan sağlamasını yapmış olduk Pisagor'dan. Bir de alternatif olarak diğer yolu kullanalım. Yani bunu biz x eksenine göre bulmuştuk. Şimdi y eksenine göre yapmaya çalışalım. Y eksenine göre bakacak olursak y eşittir yedi x eksi üçtü. O zaman burada x'e dayalı bir fonksiyon oluşturmamız lazım. X'e dayalı bir fonksiyon oluşturacak olursak y artı üç bölü yedi. Tabi buradaki y'nin sınırları ne olmuş oluyor o zaman? on bir ile otuz iki arasında olmuş oluyor. on bir ile otuz iki aralığında belirleyeceğiz. Şimdi bunu da hızlıca yapacak olursak buradaki sınırlar on birden otuz ikiye kadar. Bunun da e, türevini alıp karesini alacağız. Bunun türevi bir bölü yedi gelir. Karesini aldığımız zaman da bir bölü kırk dokuz karekök içinde dy. Düzenlersek şurası e, elli beş kök iki bölü yedi çarpı x gelir. İntegral aldığınız zaman on birden otuz ikiye kadar, yani beş kök iki bölü yedi çarpı burası yirmi bir gelecek. Sadeleştirdiğiniz zaman üç, yine on beş kök iki geldiğini görüyorsunuz. Yani hem y'ye hem de x'e göre bu şekilde yapılabilir. Şimdi bu örneğe bakalım. E, y fonksiyonu, fx fonksiyonu bu şekilde verilmiş ve x'in şu iki sınır arasındaki uzunluğunun ne olduğu soruluyor. Buraya bakacak olursak e, şunun türevini alalım öncelikle. Dy bölü dx'i bulalım. Bunun türevini aldığımız zaman bunun türevi sıfır gelir zaten. iki bölü üç baş tarafa gelecek. üç x bölü iki üzeri eksi bir bölü üç kalacak. Bir de iç tarafın türevi üç bölü iki ile çarpıyorum. Şunlar birbirini götürdü. Şurası kaldı. Şimdi bunun karesini alacağız ve kök içinde yazacağız. Önce düzenleyelim. Sonra integrale koyalım. bir artı e, bunun karesini alırsak eksi iki bölü üçüncü kuvveti olur. Yani bir bölü üç x bölü iki üzeri iki bölü üç. Bunun karekökü.
Şunun karesini aldım. Eksi iki bölü üç. Paydaya attığım zaman bir bölü üç x bölü ikinin iki bölü üçüncü kuvveti oldu. Kök içinde bir artı dy bölü dx'in karesiydi. Bunu düzenleyecek olursak payda işliyorum şurada. Ee, üç x bölü iki üzeri iki bölü üç artı bir. Karekök içinde bu. Üst taraf pay kısmı. Payda da üç x bölü ikinin iki bölü üçüncü kuvvetinin kökü olduğu için üç x bölü ikinin bir bölü üçüncü kuvveti kalır burada. Alt tarafta. Kökün dışına çıkardım. Şimdi bu integral, bunun integralini alacağız. Şuraya yazacak olursam integral üç x bölü iki üzeri iki bölü üç artı bir bunun karekökü bölü üç x bölü iki üzeri bir bölü üç dx. Bu hangi sınırlarda? Tabii şu sınırlarda. Bunları sonra yazarız şuraya. Şu iki sınır arasında. Şimdi burada şu kökün içine u diyelim ya da u kare diyelim. Yani u'nun karesi eşittir üç x bölü iki üzeri iki bölü üç artı bir olsun. Burada e, diferansiyel alacak olursak iki u du eşittir iki bölü üç çarpı üç x bölü iki üzeri eksi bir bölü üç çarpı üç bölü iki için türevi. birin türevi zaten sıfır. Şunlar gidiyor. Çarpı dx. Şunlar şurası kaldı. Ee, burada şuraya dikkat edecek olursanız üç x bölü ikinin eksi bir bölü üçüncü kuvveti ve dx var. Yani şuraya karşılık geliyor gördüğünüz gibi. Şurası. Eksi bir bölü üçüncü kuvveti. Burada pay, payda kısmında bir bölü üç olmuş. Yani şu tamamen iki u du olacak. Düzenleyecek olursam şurada kökün içine u kare demiştim. O zaman u gelir çarpı iki u du. Buraya u kare demiştim. Kök olduğu için u kaldı. Şurası da iki u du'ya karşılık gelmiş oldu. Tabi burada mutlak değer olarak çıkarmamız lazım kökün dışına ama zaten bu aralıkta e, pozitif olduğu için doğrudan u olarak çıkarabilirim. U çarpı iki u du. E, düzenleyecek olursak iki bölü üç çarpı u üzeri üç. U'nun karesi olduğu için. Evet, burada sınırları da u'ya göre bir çevirelim. Şurayı temizledikten sonra. Burada sınırları da u'ya göre yazacak olursak hızlıca. X eşittir sıfırdı. X yerine sıfır yazacak olursak şurada. E, burası sıfır gelir, burası bir gelir. U'nun karesi bir geldiği için u eşittir bir alıyorum pozitif olarak. E, x yerine iki bölü üç yazacak olursam da iki bölü üç üzeri iki bölü üç çarpı üç üzeri üç bölü iki yazacak olursam da şurada. Yani u'nun karesi eşittir üç bölü iki çarpı iki bölü üç çarpı üç üzeri üç bölü ikinin iki bölü üçüncü kuvveti artı bir. Şurada x yerine yazdım. Buraya düzenlersek şunlar gider. Şuradaki üç bölü iki ve iki bölü üçüncü kuvvetler gider. üç kalır. üç artı bir de dört olduğu için u'nun karesi dört. Buradan da u eşittir iki. Yine pozitif olarak alıyorum. O zaman u eşittir bir ve u eşittir ikiye karşılık geliyormuş. O zaman bir ile iki arasında olacak demektir. Yani sınırları da değiştirdim. Düzenlersek iki bölü üç çarpı e, u üzeri üçtü sekiz eksi bir yedi on dört bölü üç.
on dört bölü üçmüş bu iki nokta arasındaki parçanın uzunluğu. Ee, şimdi aynı fonksiyonu bu sefer x'e göre yazarak e, belirlemiş olalım. Yani şuradaki fonksiyonda şuradaki fonksiyonda e, x'i yalnız bırakacak olursanız y'yi şey, eksi biri bu tarafa alıyorum. Y eksi bir. Burada iki bölü üçüncü kuvveti üç bölü ikinci kuvveti yazıyorum. Eşittir üç x bölü iki. Yani y eksi birin üç bölü ikinci kuvveti ve iki bölü üçü de bu tarafa almış olalım. Şu şekilde. Yani aynı fonksiyon alacağız. Tabi y bir ile dört arasında. Çünkü zaten U'da da çıkmıştı. X'in yerine sıfır yazarsanız bir, X'in yerine bunu yazacak olursanız da y'si dört gelir. Ee, o zaman y'nin bir ile dört aralığında olduğu kısmı bulmuş olacağız. Yani y bir ile dört arasında olsun. Ve fonksiyonumuz da bu. Ee, aynı sonucu bulmuş olmamız gerekiyor çevirdiğimiz zaman. Şimdi bir de diğer yolla e, yapalım. Düzenleyecek olursak burada dx bölü dy'yi belirleyelim. Bunun türevini al alırsam iki bölü üç çarpı üç bölü iki çarpı y eksi bir üzeri bir bölü iki geliyor. İçin türevi bir zaten fark etmez. Düzenlersek şu geldi. Yani y eksi birin bir bölü ikinci kuvveti. Şimdi bunu kökün içine alacak olursam bir artı dx bölü dy'nin karesi. Yani y eksi bir geliyor gördüğünüz gibi. Bunun karesini. Burada e, şunları iptal edecek olursak da kök y geldi. Yani bunu bulmak için ne yapmamız lazım? Kök y dy, y de bir ile dört arasında olacak demektir. Bunu düzenlersem bu y üzeri bir bölü iki idi. Y üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki bir ile dört aralığında iki bölü üç çarpı dört yazacak olursam dört üzeri üç bölü iki eksi bir. Şimdi bu dört ikinin karesi olduğu için gider. iki üzeri üç sekiz eksi birden şurası yedi geliyor zaten. Yine on dört bölü üç gördüğünüz gibi. Yani her iki tarafa doğru da hem x'e göre hem de y'ye göre sonuçta aynı parça olduğu için uzunluğunu bulabiliriz bu şekilde. Şimdi böyle bir soruya bakalım. Ee, e üzeri x eğrisinin x'in sıfır ve bir olduğu noktalar arasındaki parçasının uzunluğu nedir diye sorulmuş olsun. Burada türev alacak olursam dy bölü dx eşittir e üzeri x gelir. E, kökün içine yazdığımız zaman da bir artı e üzeri iki x gelmiş olacak. O zaman alacağımız integral ne olur? İntegral bir artı e üzeri iki x'in karekökü dx sıfır ile bir arasında almış olacağız. Şimdi burada integral almak için şunun içine u kare diyelim. U'nun karesi eşittir bir artı e üzeri iki x olsun. O zaman iki u du eşittir iki çarpı e üzeri iki x çarpı dx gelecek. Şimdi şuradaki ikileri sadeleştiriyorum. U du e üzeri iki x çarpı dx.
Şurada e, burada e üzeri iki x çarpı dx olmadığı için e üzeri iki x'i e, bu tarafa alıp yani u du bölü e üzeri iki x eşittir dx. Bu, burada doğrudan e üzeri iki x dx yazamıyorum. E üzeri iki x'i bu tarafa aldım. Şimdi e üzeri iki x'in yerine de şurada ilk değişken değiştirdiğimiz kısımda u kare eksi bir olarak ifade edebilirim gördüğünüz gibi. O yüzden bunun yerine de u kare eksi bir yazdım. Düzenleyecek olursam şu hale dönmüş oldu. Ee, şuraya u kare demiştim. U kalır. Kökün dışına çıkardığım zaman e, mutlak değerce. Burası da u bölü u kare eksi bir du. U bölü u kare eksi bir du. Yani e, u'nun karesi bölü u'nun karesi eksi bir du geldi. Düzenleyecek olursak burada e, kesir var ve dereceleri eşit. O zaman ayırabilirim. Şu üst tarafa u'nun karesi eksi bir artı bir bölü u'nun karesi eksi bir diyorum. Du. Şurası bir gelir artı. Şurası da bir bölü u'nun karesi eksi bir gelecek. Bu şekilde. Şimdi şurayı temizleyip bu integrali belirleyelim. Bu, bu integral ne olur? Ee, şuradaki de çarpanlar ayrıldığı için bunu basit kesir olarak yazmanız gerekecek. Ee, nasıl basit kesir olarak yazılır? İntegral bir artı bir bölü u eksi bir eksi bir bölü u artı bir. bir bölü iki du. Burada payda eşitlersek u artı bir eksi u artı birden iki gelecek. U kare eksi bir. Bu şekilde kesirlere ayrılabilir. Ee, bunu düzenleyecek olursam o zaman e, integralimiz ne olacak? Şuradaki birin integrali u artı bir bölü iki çarpı bunun integrali ln u eksi bir eksi ln u artı bir. Yani u artı bir bölü iki artı ln u eksi bir bölü u artı bir. Bunu çarpı bunu u'ya göre belirlenen sınırlarda düzenlememiz gerekecek. Ee, hızlıca belirleyecek olursak burada u neydi? Şuraya yazalım. U'nun karesi eşittir bir artı e üzeri iki x demiştik. X'ine sıfır yazacak olursam buradan u eşittir kök iki gelir. Eğer bir yazacak olursanız da e, bir artı e kare. Bunun kökü.
O zaman e, son olarak sonucu yazacak olursak bir artı e karenin köküydü. E, buraya yazdım. bir artı e karenin kökü artı bir bölü iki çarpı ln bir artı e karenin kökü eksi bir bölü bir artı e karenin kökü artı bir. Bu ilk kısım. Eksi kök iki yazdığımız zaman da kök iki artı bir bölü iki çarpı ln kök iki eksi bir bölü kök iki artı bir. Bu şekilde sonucu bulduk. Ee, bu soruda size ödev kalsın. Bu soruya uğraşabilirsiniz. sıfır ile beş aralığında bir bölü üç çarpı x üzeri üç bölü iki. Son olarak da yarıçapı R olan bir çemberin çevresinin iki pi r ol-, olacağını gösterelim. Ee, bir çemberin çevresi şöyle kolaylık olması için merkezi çember olarak alalım. Fark etmez, diğer çemberlerde aynı şey çıkacak zaten. Merkezi çember alalım. Bu çemberin çevresi az önce konuştuğumuz eğri uzunluğuna karşılık gelmiş oluyor. Yani şu eğrinin uzunluğunu bulmuş olacağız. Çemberin çevresi derken. Biz bunu e, merkezil çemberi x kare artı y kare eşittir r kare olarak yazabiliriz standart olarak. Eğer burada y'yi yalnız bırakacak olursanız y eşittir r'nin karesi eksi x kare, e, karekök artı eksi gelecek. Yani bu ne demek? E, buradaki üst taraftaki parça y eşittir kök r kare eksi x kareye, alt taraftaki parça da y eşittir eksi kök r kare, r kare eksi x kareye karşılık gelmiş oluyor. Şuradaki parça yani bu fonksiyon. Üstteki parça da bu fonksiyon. Şimdi biz bunun sadece üst parçasının uzunluğunu bulalım. Alt taraf simetrik olduğu için iki katı olacak zaten. Üst tarafın uzunluğunu bulmak için şu fonksiyonu kullanacağız. Önce bunun türevini alalım. Dy bölü dx eşittir. Bunun türevini aldığımız zaman eksi iki x bölü iki kök r kare eksi x kare gelecek. Şu şekilde. Ee, şimdi bunun karesini almamız lazım kökün içine koyarak. Buradakileri sadeleştirdim. bir artı x bölü r kare eksi x kare. Yok, karesini aldığımız zaman x kare gelmiş oldu. Ee, karesini aldık. Düzenleyecek olursam payda eşitlediğimiz zaman üst taraf r gelir. X kareler gider, kökün dışına çıkardım. Alt tarafta r kare eksi x kare kök içinde kaldı. Yani bu geldi. Şimdi bunun integralini belirlememiz lazım. Yani bulacağımız integral şu olacak. Ee, tabi burası ne, hangi sınırlar arasında olacak? Eksi r'den r'ye kadar olacak. Soldaki sınır, sağdaki sınır. Eksi r'den r'ye kadar r bölü r kare eksi x karenin karekökü dx. Bunu belirleyeceğiz. Şimdi bu integral bulmak için e, bu integral bulmak için ben doğrudan yazacağım ama bu integral bulmak için şu r kareyi dışarıya alıp, yani r kökün içine r olarak çıkarıp buraya x bölü r getirirseniz, x bölü r'ye de u derseniz oradan nasıl geleceği belli olur. Ben bunu doğrudan yazacak olursam şu integralin sonucu arc sinüs x bölü r.
Şu arksinüs x bölü r gelecek. Bunu da eksi r ile r aralığında değerlendireceğiz. Eksi r'den r kadar değerlendirmiş olacağız. Yazacak olursak r çarpı r yazarsam arksinüs bir gelir. Eksi r yazarsak da arksinüs eksi bir gelir. Yani r çarpı arksinüs bir, sinüsü bir olan açı pi bölü iki. Arksinüs eksi birde eksi bir olan açı eksi pi bölü iki olacak. Yani pi bölü iki artı pi bölü ikiden burası pi geliyor. Yani pi r. Yani biz üst parçanın uzunluğunu pi r olarak bulduk. Zaten alt parçası da simetrik olduğu için pi r de o gelecek demektir. iki pi r, iki katı olacağı için. O zaman çemberin çevresinin iki pi r olduğunu bu şekilde göstermiş oluruz. Şimdilik bu kadar. Ee, iyi çalışmalar diliyorum.